Merhaba dostlar, bugün yürüyüşe çıktım. Uzun zamandır yürüyüşe çıkamadım. Hafta sonları yağmurluydu. Hafta sonundan beri yağmurluydu. Bu sabah da yağdı. Gördüğünüz gibi her an yağabilir. Fırsat, bu fırsat dedim. Çıktım. Yürüyüşe çıktım. Rize sahilindeyim. Şöyle deniz kıyısına geçip çekirdek çitleyeyim biraz. Yürüyüş yaptıktan sonra dedim. Sakarya'da seller olmuş. İnşallah olmaz. Ege, Akdeniz yanıyor. Allah afetlerden korusun. Rabbim yardımcımız olsun. Felaketlerin önüne geçilmiyor. Böyle yaşayacağız demek. Allah yardımcımız olsun. Dalgalar taşları dövüyor resmen. Şöyle çekirdeğimi, suyumu da çıkarayım. Şöyle ikisi de dursun. Ben çekimimi tamamlayıp çekirdeğimi çitlemeye başlayayım. Size hoşça kalın. Görüşmek üzere. Dalgalar yengeçleri kayalıklara vuruyor. Onlar da yazık tekrar. Suya bakar mısınız? Ne kadar da fazlaymış. Bakın. Dalgalar ne kadar da fazlaymış. Bakın.